Ya kardeşim ucuz ev yok mu? Var işte kardeşim. Al iki tane Didim Hisar Mahallesi'nde yeni sıfır iskanda alınmış. Kanalizasyonu da var. Yeni sıfır 3 odalı. Üstte de evden bedel bir tane de terası var. 5 milyon 500, 5 milyon 500, 5 milyon 500 bin Türk lirası. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne de yakın. Yaz kış kalabileceğiniz bir konumu var arkadaşlar. Daha ucuz ev ne olsun? Altınkum'da daire istiyorsan 2+1 daireler 55-60 metrekare 5 milyon 500 6 milyon civarındadır. Onları da tanıtmıştım herhalde. Ya da Reels videosu çektik. İşte böyle evler de var arkadaşlar. O yüzden pahalı evler biz tanıtınca aslında bizim için daha verimli oluyor. Daha verimli. İddia ediyorum. Doğru söylüyorum. Bir gün siz bu işi yaparsanız ne demek istediğimi iyi anlarsınız. Ve ikisi yan yana, ikisi birbirinin aynısı. Arkadaşlar biz bu bahçeden gireceğiz. Bunu göstereceğiz. Sonra bu da arkaya gidiyor ve evin bahçesinden merhaba diyeceğiz. Evin bahçesi. Bahçe gulagulu sosuna. Burası arkadaşlar bir ufak bir yeşil alanımız var. Havuz yapılır mı? Yapılır aslında. Süs havuzu niteliğinde yapılır. 5 milyon 500 defalarca fiyatı söylüyorum. Burada da bir kamelyamız var. Burada da bir kamelyamız var. Bina enerji kimlik belgesi var. Kanalizasyonu özellikle beyan ediyorum. Kanalizasyonu var. Efendime söyleyeyim panjurları var. İkisi yan yana bir arsa içine yapılmış. Burada arsa muhtemelen, ne kadar çok muhtemelen dedim, 240 metre civarında mı? Öyle bir şeydir. Efendime söyleyeyim. Merhaba evimiz dedik. Merhaba ev. Merhaba ev. İyi günler ev. Arkadaşlar daire fiyatına villa dedim. 20 milyon, 10 milyon. Dolayısıyla onlara gerçekten birçoğumuzun gücü yetmiyor ama illüzyon var ortada. İllüzyon gibi bir şey var. Aslında çok pahalı geliyor ama her şey paralel gidiyor. Yani poşet pahalı, boya pahalı, bu taş pahalı, makarna pahalı, yoğurt pahalı, güneş gözlüğü, güneş yağı, bilmem her şey pahalı olunca ona verince böyle yol bulunuyor yani enflasyon olarak. Dolayısıyla bir illüzyon var. O yüzden böyle evler de var. Bunlar başımızdan çok. Hepimiz toprak evlerde büyüdük. Şimdi 20 aç olan biri kuru fasulye yemese o diğer pahalı etleri de yiyemez. O zaman mecbur kalır, bu sefer her şeyi yer. Bu ev başımızdan çok. Bunu kaçırmayın. Artı ikincisi de evin salonu nerede, mutfağı nerede, ben bu kadar tanıttıktan sonra bu evi alan adam bir zahmet dinlesin arkadaşlar. Ondan sonra bana, ben boş da konuşsam benim sesimi kıssın, dinlesin. Burası buzdolabı yeri, burası bulaşık, burası da çamaşır. İkisi de burada, evye de burada, ocak da burada, üstüne damlumaz geliyor. Mutfak bakın karartılmış buğulu camlarla böyle geliyor. Spotlar gün ışığı, beyaz renkler. O ledler yine gün ışığı. Bakın o borular var ya, bu spotların üstünde. Orada salonumuz bundan ibaret. Panjurlarımız var dedik. Elektrik tesisatı oldukça güzel. Ha burada bu cin gözler de, bu şeytan gözleri de böyle arkadaşlar. Bunlar da <clears throat> televizyon ünitesini güzel yapıyor. Ondan sonra burada bir ayak yolu var.
Yani burada olması lazım. Ben açıklayacağım size. Merdiven böyle dolanıyor, geliyor buraya saplanıyor. Burada bir boşluk oluşacak. Ya da merdiven buradan başlasa, buraya gelip buraya saplansa bu defa burada bir boşluk oluşacak. Dolayısıyla bunu ister depo olarak kullanırız, ister lavabo olarak, yaşlıysa lavabo olarak kullanırız. Değilse depo olarak kullanırız. Yok ben burada gece böyle gölgeler görüyorum, korkuyorum derseniz komple kapatırsınız. Yani şunu arz etmek istiyorum. Yani birileri, ben daha önce ev paylaşıyorum ya. Ya bakıyorsun ki ben yoruluyorum. Ya bu kötü de olsa iyi de yani ne var? Kaldı ki iyi ama ya diyor o olmamış. Bu ev 5 para yapmaz. Zaten sende olsaydı bakayım sen 5 para yapar mıydı yapmaz mıydı? Neyse şimdi burayı özetledik. O yüzden oluşu olmayışından iyi. Şimdi zemin üstü birinci kata çıktık. Biri vardı, bir hanımefendi. Ya ben ne kadar olumlu yazdım, o hep olumsuz yazdı. Ondan sonra dedim en iyisi engelle bunu. Hep onlara kafayı takmıştı. Arkadaşlar geldik bu birinci banyomuz. Hilton dolap, ayna seti, klozet, gözlüğü çıkar. Ondan sonra bu da duşakabinimiz. Sevgili arkadaşlar temizlik ürünleri koymak için. <clears throat> Bazı insanlar zannediyor ki bu evi satmasak biz aç kalacağız. İlgisi yok. Burayı böyle yaratan Allah bir sürü bir yerden ekmek şeyi verir. Ne verir? Bir de benim gibi bir adam. Taştan ekmeğimi çıkarırım. O yüzden şeffaf söylüyorum. Çekinmeden diyorum. İster al, ister alma. İşine gelirse alırsın. Gelmese alma. Ekspertiz yap. Yani ne bileyim pahalıysa alma. O yüzden arkadaşlar birinci odayı gösteriyoruz. Buraya da bir dolap girebilir. Buraya da bir dolap girebilir arkadaşlar. Buraya da bir dolap girebilir. Ondan sonra ikinci odayı göstereceğiz. Sonra size terasımızı göstereceğiz. Terasımızı göstereceğiz. <clears throat> Enver abi Uşak'a selam. Beyefendi bir abisin. Uşaklı abim. O da dün saat 11.30'da beni aradı gece. Sonra ben cevap verdim. Ya önce vermedim dedim bu saatte ne arıyor bu? Sonra baktım profiline beyefendi bir adam, aradım. Ya dedi saat geçmiş dedi, özür dilerim, kaç yaşında adam. İşte bizim öyle güzel hitaplı insanlara ihtiyacımız var. Evet sevgili Can. Can buralar da güzelmiş Can. Evet uçsuz bucaksız gökyüzü arkadaşlar. Size burayı da gösterdik. Çamaşır makinesi aşağıda yeri vardı. Mutfağa koymuştular. Burada da yeri var. Ondan sonra ikinci banyoyu gösteriyoruz. Bu da etti ikinci banyomuz. 5 milyon 500. Didimhisar Mahallesi'ne, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne, pazarına, çarşısına, efendim kafesine, barına, sallanma yerine, faslı bilmem neyine yakın. Bu da etti arkadaşlar üçüncü oda. Yani dediğim gibi iskanı var, kat mülkiyeti var. Ya ben ev tanıtıyorum ya, adam diyor kaç odalı? Ya ben sabahtan tanıtıyorum ya, alacaksan izle. Sonra ben de diyorum, abi benim biraz işim var da böyle Diyorum ki bu alıcı malcı değil, bu sadece konuşuyor. Ondan sonra bitiriyorum. Yani bakın arkadaşlar, sağlam, güvenilir bir insan olduğumu inanıyorsanız ki ben öyle biliyorum kendimi. Eğer inanıyorsanız ararsınız, size elimden geleni yaparım. Terasımız bu arkadaşlar. Televizyonun altyapısı var. Bakın panjurlar burada. Buradan da çatıya çıkılıyor. Televizyon burada, çeşme. Çeşmenin başına varmaz olaydım. Bir priz daha burada var. Günün birinde <clears throat> ısı pompası altyapısı var. Bir çeşme yeri daha var. Ondan sonra mutfağın yerinde gösterelim. Mutfağın yeri de bu. Aha, burası da mutfak arkadaşlar. Mutfağın yeri, yani mutfak yok yani. Ben öyle anlattım ki sanki mutfak varmış gibi. Yani buraya bir mutfak yapılabilir. Ondan sonra sevgili Can, gel babacığım. Kaç dakikadır? 7. Arkadaşlar ev güzel, çok uzattık. Ama 7 dakikaya hem evi sığdırdık hem bir sürü edebiyat yaptık. Umarım faydalı oldu. Şimdi her çıkışın bir inişi, her inişin bir çıkışı var. Bakarsın adam çok zengin oldu, lord oldu, bir baktım battı ya. İşte her çıkışın inişi, inişin çıkışı da o anlamda demeye getirdim. Sevgili Can'la beraber size arz ettik. Saygılar, hürmetler, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.